Good morning everyone. Guten Morgen. Kanalıma hoş geldiniz. Welcome to my channel. Bugün makinede yıkanabilen halı yıkıyorum değerli izleyiciler ve küçük eşi olan paspası yıkıyorum beraber. İlk önce makinenin içerisine bir miktar Alo Platinum renkler Fairy etkili yağ çözge, çözme etkisiyle Fairy'den ekledim renkler için. Ve şu an hiçbir şey eklemedim henüz. Makineyi sentetik kırk derece sekiz yüz devir kolay ütü opsiyonu ile birlikte başlattım. Evet, şimdi yıkama parfümüne bir geçelim. Yıkama parfümümde Yumoş uzman renk koruma yumuşatıcım var. Bir kapak Yumoş uzman ve renk korumadan. Bunun kokusu meyveli ve pembe bir çiçek kokusudur. Bilmeyenler için söylüyorum. Veyahut çok merak edenler için. Ve A B C Parfumia Mysterious Lotus. Bunun kokusu da şekerli sakız gibi değerli izleyiciler. İnanılmaz şekerli ve hafif bir parfüm kokusu var. Very sweet and syrup. Syrup and very sweet. A B C Mysterious Very Sweet. Evet, güzel bir kokusu var. Geçelim ekleyeceğimiz deterjana. Gördüğünüz gibi biraz kalmış. El Jardín del Paraíso iki yüz on mililitre ekleyelim. Evet. El Jardín del Paraíso'nun üzerine biraz Calgon ve soda. Sodayı dezenfekte etmesi için kullanıyorum. Sodamın adı Viking Soda. Mintax'ın sodası bitti değerli izleyiciler.
Evet. Şimdi geçelim yıkama parfümünü eklemeye. Baştan ekliyorum. Makinenin yumuşatıcı gözüne yumuşatıcı koymayacağım. Bu döktüklerim yeterli. Yılbaşı için makinede yıkanabilen halılar cennet gibi kokacaklar. Makinenin yumuşatıcı gözüne yumuşatıcı koymasam bile. Evet, şimdi geçelim makineye su dökmeye. Biraz damladı. Şimdi bir şişe daha su alıp hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Evet, sanırım şimdi istediğim mükemmel köpüklere ulaşacağım.
Evet, süper. Artık hiçbir şey eklememe gerek yok. Su miktarı iyi, köpük miktarı iyi. Sadece El Jardín del Paraíso, Soda, Calgon, Aloe Platinum renkliler, Yumoş, Uzman Renk Koruma ve A B C Parfümya Gizemli Lotus. Ve sonuç cennet gibi kokan, makinede yıkanabilen halı ve paspası. Meyveli ve şekerli bir koku olarak makineden çıkacaklar. Çünkü Aloe Platinum renklilerin kokusu da meyve, e, meyveli dedim, özür dilerim. Şekerli ve hafif ferah bir kokusu var. Buzlu ve şekerli bir koku. A B C Gizemli Lotus'a uyabileceğine inandığım için yanında A B C Gizemli Lotus'u da kullanmak istedim bu yıkamamda.
Eğer evinizde Alo Platinum renkliler sıvı deterjan varsa A B C Gizemli Lotus ile birlikte kullanabilirsiniz. Güzel bir kombin ortaya çıkar. Bu da tek deterjan, tek yumuşatıcı kullanan kardeşlerim için benden bir tavsiye. Geçen gün e, kırmızı kilimi de yıkadım fakat videoya çekmedim. Şu makinenin önündekini de belki çekebilirim, belki çekmeyebilirim de. Eğer çekersem YouTube'a yüklerim. Evet sevgili izleyiciler, bu videomun da sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bye.